Evet arkadaşlar, benim gizli yerime gidiyoruz şu anda. Hamza ile beraber oraları keşif, keşif yapacağız. Burayı motorla bulmuştum ben. Tabii harika bir yer olduğu için tekrar Hamza ile beraber geldim. Evet. Kimselerin bilmediği, görmediği yerler.
Oraya.
Hamza, nasıl girebilir misin buraya?
Ben bilmem sen.
Evet geldik ama Hamza tut. Belki gireriz, belki girmeyiz. Ben şöyle giderken çeksene beni. Burayı ver bir. Yani şurası var ya, hemen derinleşiyor. Evet. Şuradan itibaren dip. Burası bıçak gibi kesilmiş bir kaya. Ondan sonra birden derinleşiyor burası. Böyle bir ortam.
Hayır, heyecan nasıldı? Deniz kabarmış böyle. Çok net değildi aşağısı ama dalgaların yukarı çıkartıp atması güzeldi yani.
Ya vallahi. Ha, ölükler için dibe çıkıyorlar.
Evet. Ormanın içindeyiz şu anda. Yolu kaybetmememiz için de böyle poşetler bağlamışlar. Şeylerde ipler bağlı. Hani bu yolu takip et diyor. Sağa sola sapma diyor.
Doğru böyle bir anda böyle tamam mı? O yüzden şey oluyor. Böyle insanlar ayıları falan da kurtardı, bazı ayıları.
Peki ayı saldırısında ne yapacağız Hamza?
Ayı saldırısında mı?
He. Domuz saldırısında çapraz koşacağız.
Evet.
Ayı saldırısında
Ayı saldırısında bir şey yapmayacağım.
ne?
Üçümüzden birisi bekleyecek, duracak. Ayı onu parçalayacak. Diğer ikisi kaçacak. Çünkü ayılar seni yakalayabilir. O zaman.
Ayıyı gördüğün zaman da ondan daha heybetli görünmek için kollarını açacaksın, yukarı doğru bağıracaksın. O seni büyük bir şey sanıp kaçacak. Tabii.
Ya baba seni mi sanacak hayvan? Hayvan bu benden daha iyi.
Nasıl Hamza bu yokuşu? Çıkmak mı daha kolay, inmek mi daha kolay?
Bak. İnerken ayağım kaydı benim.
Heh.
Ölecektim. Ama çıkarken de yoruluyorsun. Yani ikisi de zor.
Evet, nefes nefese kaldık.
Ama ben çok yorulmadım.